İçişleri Bakanı'na sorum, son bir yıl içerisinde kaç belediye soruşturma kapsamına alınmıştır? Bu belediyelerin partilere göre da dağılımı nedir? Soruşturma istenip de izin vermediğiniz kaç A K P'li belediye, kaç tane muhalefet belediyesi vardır?
Yoğunlaşan bir soru, beklediğimiz bir soru. Kürsüde söz alan Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri arkadaşlarımızın da dile getirdikleri bir konu. Bakanlığımızca belediyelere yönelik, belediye başkanları ve çalışanlarına yönelik yürütülen soruşturma işlemleri bakanlığımız tarafından iki bin dokuz tarihinden, yani şimdiki Sayın Başkan'ın seçildiği tarihten bugüne kadar yapılan inceleme ve soruşturmaların dökümünü veriyorum. İstanbul, İstanbul bu listede yok. Örnek olarak almışız yani. Tamamı var bu listede. Tamamı var bu listede. Tamam. Şimdi beni bütün bilgiler dolayısıyla alkışladınız. Sürem, ha pardon, sürem bitti mi Sayın Başkan? Evet. Benim sürem bu kadar. Bundan sonraki diğer sorulara yazılı cevap vereceğiz. Siz, siz <laughs> çok güzel soru önergeleri veriyorsunuz. Biz de cevap veriyoruz. Bir tane olmaz çünkü çok veriyoruz. Bir tane değil, çok cevap veriyoruz.
Evet.
Evet, bundan sonraki süreyi Sayın Bakan kullanacaklar.
Anladım da Sayın Vural, benim sorunum değil ki yani Sayın Bakan, siz sordunuz, Sayın Bakan da cevap vereceğim diyor yazılı. Benim ne yapmamı istiyorsanız yapayım Sayın Vural. Ya nasıl cevap verdireyim? Sayın Bakan, Sayın Ergin, lütfen sorulara cevap verir misiniz?
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. İlk soru Sayın Tanal'ın.